Mikrofon da verebilirim isterseniz.
Yok, gerek yok. Buyurun müdürüm.
Başka mısınız?
Yok, siz başlayacaksınız biz.
Peki, peki. Yüksek olan bir hesaptır. Ama kasa kolaylığı da gibi de kullanılması gereken bir hesaptır. Yani kısa günlük, birkaç günlük para geleceğinizi düşündüğünüz şeyde bunu kullanmak iyi bir şeydir. Girmeden A T M'den dahi kullanabileceğiniz taksitli kredi ödeme imkanı var. Biz işletme kart dediğimiz e, karttan, e, esnafımıza verdiğimiz karttan ücret almayacağız. Ama şunu özellikle anlatmak istiyorum. Şimdi ücret, e, kart ücreti yok. E, bu kartla ilgili taksitli kredi kullandığı zaman sadece dosya masrafı alınıyor. Ama bunu da ne olur herkes şöyle bilmeli. Zaten bankaya gittiğimiz bir taksitli kredi kullandığımız zaman da alınan dosya masrafından farklı bir şey değil. İşletme kartı alan ve aylık bin lira harcama taahhüdü sözü veren her esnafımızın oda aidatını Denizbank ödeyecek. Çünkü zaten aslında bu kart özel kullanmasını gerekecek bir şey değil. Alışverişinde zaten kullanabilir. Yani kredi kullanmasına da gerek yok bu sözü verirken. Esnaf dediğimiz zaman da aslında bilançosu olmayan bir kişi. E, e, yapmış olduğu iş itibariyle, e, ciro itibariyle e, baktığınız zaman farklı cirolar
Ve bu ayrıcalığı ve önceliği vermek için. Çünkü esnaf bugüne kadar hep unutuldu ve her yerde esnaf sıkıntıda. Şu an Türkiye'de ekonomik veriler çok iyi veriyor. Ama Türkiye'de şu an esnaf iç piyasada en büyük daralmayı yaşadı ve iki bin bir krizinden bile daha hacmi yüksek bir şekilde gözükmeyen bir kriz var. Dış ticarette iyi adımlar atılabiliyor. Sanayileşmede iyi adımlar atılabiliyor ama esnaf kıyıya atılmış, esnafın sorunlarıyla ilgilenecek kurumlar yok. Buradaki biz bunu illa biz bunu odada da yapabilirdik ama biz burada ne, ne için biz bunu yaptık? Sadece muhtelif esnaf odası. Esnaf olan herkes bu projeden faydalanabiliyor. Birinci öncelik. Sadece bizim esnafımız muhtelif esnaf odasından geldiğim zaman bütün müdürlerimize bizim imzaladığımız protokoller ulaşacak. Muhtelif esnaf odasının üyesine geldiği zaman en hızlı şekilde hizmet yapılacağına e, kanaatinde olduğumuz için biz bunu yaptık. Sevsek de sevmesek de artık kredi kartı hayatın her noktasında. Kredi kartıyla satış esnafta olmadığı sürece bu esnafın cirosunun artma şansı yok. Bu da neyle olacak? Hem devlet bunu şeyle, e, kayıt dışıyla engelleyecek. Çünkü postan geçenin fişi de olacak. Artı esnaftan pazarlık kültürü de kalkmış olacak. Yaptığımız en kutsal iş esnafa hizmettir. Çünkü bir de esnafın çok farklı bir boyutu var. Esnaf gerçekten...
Evet, imzalayabiliriz.
Evet. Tamam mı abi?